Ya ben bu videoda ilk on bire girerim ya da ben bu takımdan defolup giderim. Evet arkadaşlar, güncel olarak şu anda dördüncü sıradayız ve ayrıyetten de puan durumuna geldiğimizde bir bakalım. Birinci kimmiş? Birincimiz arkadaşlar Fenerbahçe, ikinci sırada Galatasaray var. Fenerbahçe altmış iki puan ve Galatasaray elli dört puanda. E biz de kırk dört puandayız, yani o kadar da geride değiliz. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir haftadır video atmıyorum çünkü aşırı yoğunum ve yoğunumun sebebini zaten Twitch'ten takip edenler falan da biliyordur. Bu Türk Hava Yolları işleri falan vardı zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Hala onlarla ilgili uğraşıyorum. Zaten haberdar da edeceğim size. Onun dışında arkadaşlar şöyle çok yani kısa bir zaman içerisinde tekrardan yani böyle belki yayınlara falan başlarız diye düşünüyorum. Siz bunlarla alakalı ne düşünüyorsanız aşağıdan yorumlar kısmından söyleyebilirsiniz. Haftada belki bir iki bir yani yayınlar döndürebiliriz. Onun için arkadaşlar hızlıca ben size söyleyeyim ne yapalım. Maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Gaziantep maçında bizden beklenenler şu anda gördüğünüz gibi anasını satayım ya. altı buçuk oran çok zor abi. Bak şu hani altı buçuk muhabbet aslında olmasa biraz. Anladın mı? Hani onda sıkıntı olmayacak da altı buçuk muhabbeti bayağı bir zor aslında. elli dokuzda giriyoruz. yetmiş birde karşımıza çıkıyorlar arkadaşlar. Bakalım neler yapacaklar. Şut çekerler de belki. Hani anladın mı? Aha! Aha! Ya bir bırak da vursun be kardeşim ya. Bir bırak da vursun ya. Dakika seksen iki ya. Oho! Anasını satayım ya. Aha vur vur. Adam sen vursun lan. Zın!
Oh, it was a pretty good effort.
Tamam güzel. Hiç atak, adam akıllı atak, atak yapamıyorlar ki. Tamam bekliyorum. Bekliyorum kardeşim. Gel aslan parçası.
Just listen to the atmosphere.
Anasını satayım böyle işin ya.
The final whistle, plenty of positives for them to take away, not least the three points too.
iki sıfır yeniyoruz. Bizim beş nokta ikide oranımız bitiyor.
Yeah, it was a fairly comfortable result in the end.
Yani hocam neyse ya.
They control.
İlk on bire seçildi. İlk on bir mi?
Mate, don't strain yourself.
Abi bu ya. Bu. Anlasana. Hocam bak bir şey söyleyeyim mi? Bin pişman olmayacaksın. Bak ben sana söylüyorum bak. Ben sana söylüyorum. Bak şimdi, aha gidiyoruz. Abi dur, ismimiz orada. Ananı satayım dur. Kekovic. Ya dur lan git lan. Bir aydır bekliyor. Bir senedir bekliyoruz lan. Daha takıma yeni gelmiş. <laughs> Bu kadar basit. Kekovic ilk on bire seçildi arkadaşlar. Başardık ya. Yemin ediyorum tam pes edecektim artık. Yani bu bugün şu videoda da olmasaydı vallahi billahi ben pes edecektim arkadaşlar. Kek olarak bu arada direkt oynamaya başlıyorum. Ve doksan beş overall'uz. Daha genceciyiz. Hadi bakalım. Takımı sırtlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim ya.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a packed stadium.
Eyüpspor kendi evinde Kayseri'yi ağırlayacak. Bakalım Kayserispor'a karşı nasıl kurtarışlar yapacağız.
Don't miss a second. Stay with us for every minute of the action.
Yağmurlu bir gündeyiz arkadaşlar bu arada. Hava gerçekten soğuk. Kalede yalnızız. Bakalım neler olacak. yedi nokta beş istemiş, bir golden fazla gol yemekten kaçın demiş. Maç kaybetmekten de kaçın. Yani diyor ki kazan en az en fazla bir gol ye ve yedi nokta beşte bitir diyor. Gelişmek için de dokuz nokta sıfırda bitirsen senin için iyi olur diyor. Okey hocam sen rahatta kal. Hiç bizim için problem değil.
Hello and welcome to what will be a rather damp affair here tonight.
Kalemizde dikkatliyiz. Hazırsanız başlayalım hadi bakalım. Arkayı tut. Arkayı tut kardeşim. Aha. Hadi bir şut çek. Çek bir şut. Çek bir şut.
A different angle of attack.
Abi bir, bir, bir şut patlat. Zınk!
No problem at all in keeping that one out.
Kaleci kek. Aa, şu an dikkatliyiz kalemizde. Nereye gönderelim?
This is how the hosts line up.
Şöyle bir dikelim degajımızı yapalım ya.
Yeah, four five one.
Orada adam boş.
Those five across midfield will really need to support and then hit the target.
Tamam. Çok güzel indirdi. Çok güzel. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
I'm sure he'll be pleased with that.
Vallahi bir sıfır öndeyiz. onda onda bir milyon oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ya şu ilk on biri seçmemiz lazımdı baba zaten ya. Arda hocam sen işte hani anladın mı hocam? Hani biraz bizi dinle hoca yani. Arada sırada söylüyoruz da dinlemiyorsun yani. Ne yapalım? Aha.
Finds himself with space now. Oh, good try, and it nearly snuck in.
Son anda topu dışarı vurdu ha.
It's a difficult position to shoot from, but it wasn't that far away.
Yoksa gol yiyecektik.
I thought for a second it had gone in.
Anasını vallahi gol yiyecektik. Arkadaşlar ben size diyorum ki takımı ileri çıkart. Baba ileri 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 ileri. Koş ileri. Zaman geçiriyorum şu an. Evet. Topu da dikiyorum ve bitir hoca. onda on.
There is the final whistle.
Maç bitti arkadaşlar.
Plenty of positives for them to take away, not least the three points, Sue.
İlk on bire girdik ve ilk maçımızda arkadaşlar tam doksan dakika boyunca kalede kalıyoruz ve ne yapıyoruz?
Well, I thought they deserved to win the game, didn't they? They played some really nice stuff.
iki sıfır kazanıyoruz.
I
Arkadaşlar haberler haberler çıkmaya başladı. Şu olaylara bak ya. Baba herkes bize güveniyor ve Beşiktaş maçında büyük ihtimalle yine ilk on birdeyiz bu arada. Aynen öyle, yine ilk on birdeyiz. Ufaktan bir antrenmanları yapıp ondan sonrasında başlayalım. Evet, yine tekrardan tüm antrenmanlarımızı, ağlarımızı aldık.
We have in store for you today.
Arkadaşlar vallahi Beşiktaş'ın stadyumundayız ve e, gerçekten bu maçı istiyoruz.
The hype has been building all week and we're just moments away from kickoff time.
Yani Beşiktaş zaten moral olarak bence düşük şu anda.
Stay tuned for the live action.
O yüzden alabiliriz diye düşünüyorum. Evet, ne istiyor bizden? yedi buçuk rating ve yüzde seksenden daha az şey yap diyor ve bir gol yemekten kaçın diyor. En fazla bir gol yiyebiliriz yani yine. Bakalım neler olacak. Hazırsınız arkadaşlar. Maçımıza başlıyoruz.
And hello from Istanbul. Moment for that final pass, but then the one that fails to hit its target.
Arkadaşlar vallahi Beşiktaş fena atağa çıkıp çıkıp duruyor. Ama daha kaleye şut yok. Baksana abi. Joe Mario'ya bakar mısın ya?
A concession of a corner here.
Sen böyle mi oynuyorsun lan sen? Sal bize. Bize mi denk geldi ya oynayışın? Allah için bir sal ya. Aha. Rafa'yı tut lan, Rafa'yı tut.
And there's the delivery.
Hop.
And that's very confident goalkeeping in not easy circumstances.
Of, çok iyi aldık lan topu. Tam kucağımıza. Zink diye de gönderdik. Oğlum adrese teslim pasa.
Well, with the season ebbing away and looking at the table, you've got to reach the conclusion.
onda on. Vallahi güzeldi. Arkadaşlar friki bana kullandırıyor. Ne alaka lan? Vallahi friki bana kullandırıyor ha. Dur bakayım. Baba şöyle kaleye vursak ne olur ki? Bir... Vallahi vurdum. Abi kötü vurdum ya.
Well, I think he'll be a bit cross with himself based on that free kick.
Takım arkadaşlarına pas vermeye dikkat et diyor.
Not the execution he was looking for.
Baba niye bana vurdurdun ki? La kale boş.
Well, as the stats confirm, the game hasn't got going so far, and the attacking play from both sides has been really poor.
La koş. Anasını koş koş. Ne yapıyorsun?
But some credit must go to the defenders because they've dominated here today.
Arda Hoca kafayı yedi ya. Bana bana kullandırdı ha. Neden frikiyi ben kullandım?
Oğlum demek ki takımda harbiden en yetenekli, her şeyin yetenekli benim lan galiba.
Lainez. And with that, the attack fizzles out.
İlk yarı bitti arkadaşlar ve Beşiktaş'ın kaleye daha şut yok. Yani öyle söyleyeyim size. Aha, Joao Mario'dan güzel bir pas.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Rafa, Rafa'dan Semih. Semih şut çekti ama defans. Güzel. Güzel. Vallahi güzel. Aha, Rafa Silva verdi pasını Semih'e. Semih. Hadi ya, bir tane şut çekin de ben rahatlayayım ya.
Lainez. But they look as though they want to make this move count.
Aha, güzel pas. Abi adamlar gelemiyor ya. Vallahi bizim defans bayağı iyi.
Good patient build-up as they try to fashion something.
Çek baba.
Trying to open up the defence. Oh, but just unable to unlock the defence.
Dön geri. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Will he finish?
Son anda. Çek. Oğlum iki hamlede kurtardım ya. Anasını lan puan da vermedi. Lan. Niye puan vermiyorsun?
And we're inside the final fifteen minutes.
Oğlum defans hatasını ben kurtardım lan, defans hatasını. Ya yürü git baba ya. Yürü git ya. Aha. Açıl. Açıl.
And in the right position to read it.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
One minute of stoppage time has been added on.
Hoca berabere bitti ya.
And that is that. The full-time whistle here, and nothing to separate the two sides at all over ninety minutes.
Ya yedi nokta beş yapmamız lazım.
It finishes nil nil.
yedi nokta bir yaptık ama ya.
Stuart, your take.
Well, Derek, after...
Neyse gol falan yemedik. Eyvallah. Ama maalesef arkadaşlar böyle bir sıkıntı oldu. Bak şimdi hedeflere bakalım. Aynen bak sekiz buçuk yapmamız lazımdı ama yani yedi nokta beşte zaten tamamdı yani. Okeydi ama yapacak bir şey yok.
It will be for real.
Arkadaşlar Samsun maçındayız ve son maçımız, bakalım neler yapacağız.
We have all the action for you live.
Samsun maçında önemli anları oynat dedim.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Bakalım önemli anlarda başımıza neler gelecek.
My name, the lineup then for the hosts.
Dakika ikide Samsun'dan bir hata çıkma düşüncesi.
Well, I'm just a little worried. They might be too negative here.
Bakalım Samsun hata çıkabilecek mi?
They're certainly going to be hard to break down with that five-man midfield, but will they have enough going the other way?
Oo, hata çıktılar bu arada. Şut çek. Tak, güzel kurtarış.
I'm not sure.
Okey. Tamam, bayağı iyi. Tak, ananı satayım yirmi altı. Of! Bu sağ vurur ya.
And now to level the game.
Bu sağ vurur. Yes be!
Directly and saved it.
Ne oluyor lan bir daha? Baba bu sefer sol. Baba bu sefer sol. Yeme bak, bu sefer sol. Bir kez sağ attı. Bu sefer sol.
This to pull one back.
Bu sefer sol.
And the penalty is converted.
Ananın ki.
I don't think anyone really questioned him.
Arkadaşlar bir sağ bir sola yatırır diye düşündüm ama maalesef bir golümüzü yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence iyiydi. Yani bir tane kurtardık, bir tane de yedik yani. Ya iki tane penaltı da yapmayın be kardeşim. Hani iki tane penaltı da yapmazsınız. Ne yapalım yani? İki tane penaltı olmuş. Yapacak bir şey yok. Dakika altmış altıda geliyorlar şu anda. Bakalım.
An important interception.
Evet, defans güzel bir şekilde kurtardı. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
onda on iki bir yeniyoruz. Zaten bir tane penaltıdan yedik sadece. Bir penaltı kurtardık.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
Bir tane de penaltıdan yedik.
Really competitive game with chances at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
Onun dışında her şeyi kurtardık arkadaşlar. Gayet iyi. Bakalım hocam bize verdi görevlerin kaç tanesini yapabilmişiz. Hemen şöyle bir gidelim bir bakalım.
Şöyle hızlıca geçiyoruz. Oğlum ne alaka anasını satayım. İki golden fazla gol yemekten kaçın diyor. Ben bir gol yedim. Kurtarış yenen neredeyse hepsini kurtardık zaten. O önemli anları oyna deyince böyle mi oluyor anasını satayım? Abi niye öyle oldu? Arkadaşlar şu Adana Demir'de de önemli anları oynayacağım. Bakalım yine aynı şeyi mi söyleyecek? Hemen bir bakalım. Arkadaşlar penaltı kullanıyoruz ve penaltıyı bana kullandırıyor. Allah'ım ne olur atayım. Ne olur atayım.
This to make it one nil.
Ne olur atayım. Ne olur atayım. Yes!
Slotted home.
Oy!
Well, his heart might have been fluttering, but he didn't show it.
Oh.
A goal from the spot.
Gol! Abi Kekovic. Kariyerindeki ilk golünü attı lan. Oğlum çok iyi var. Bugün fena şeyler oluyor ha. Bak gol yemiyorum, gol atıyorum bak. Baba gol yemeyip gol atıyorum. Benden ne yapayım baba, ne yapayım?
Goes down as a victory for the visitors.
Arkadaşlar bir sıfır yendik ve Kekovic yani bizim golümüzle yendik.
Well, Derek, it was very competitive.
O da penaltılardan bir tane gol attık.
Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserved their victory.
Bakalım arkadaşlar hedefleri tamamlayabildik mi? Şu an en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi gerçekten sadece hedefleri tamamlayabildik mi bu. Bakalım iki bir Göztepe Galatasaray yenmiş bu arada. Arkadaşlar tamam. Aynen yani herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle hedeflere de bakıyoruz. Aynen gol yemekten kaçın. Ama onda herhalde böyle bug'a girdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama onun dışında herhangi bir sorun yok. Ve ilk on bire seçildik yani bu arada. Baksana şuradaki yani çizgiye bak. onda on. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben yani ileride Galatasaray transfer olmak istiyorum ama bakalım bu sezon neler neler başaracağız biz, e, biz Eyüpspor'da. Onu çok merak ediyorum. Onun dışında arkadaşlar bir sonraki videonun konusu ne olsun? Onu da aşağıda açıklamalardan söyleyebilirsiniz. E, draft çekmek istiyorum bu arada. Ultimate Team draft videoları gelsin istiyorum. Onun dışında Galatasaray kariyer videosu başlatsak mı? Onu düşünüyorum. Hani eğer tam derseniz Galatasaray videosu falan başlayabiliriz. Onun dışında yani zaten buna devam. Ayrıca Revolut'ler de devam edecek. Aşağıda yani yorumlarda konuşalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.